Merhaba arkadaşlar, ben Ayçin Hoca. Bu dersimizde size Almanca renkleri öğreteceğim. Die Farben başlığında hemen başlıyoruz arkadaşlar. Die Farben, renkler demek. Tekili die Farbe, çoğulu da die Farben olarak görüyoruz, tamam mı? Renkler. Şimdi bakalım, inceleyelim bunları başlık başlık. Wie heißen die Farben? Renklerin isimleri nelerdir? İkinci de nach der Farbe fragen, bir şeyin rengini sormak. Üçüncü olarak da nach der Lieblingsfarbe fragen diyoruz arkadaşlar. Yani e, burada Lieblings kalıbını bir önceki derste günler konusunda görmüştük. Lieblings neydi? Favorite, yani favori, en sevdiğim herhangi bir şey. Burada Lieblings'ten sonra en sevdiğimiz herhangi bir şeyin adını yazabiliriz demiştik. Burada da renk olduğu için arkadaşlar en sevdiğin renk nedir diye bu şekilde sormayı öğreneceğim burada. Evet, gelelim birincisine. Burada renklerin tek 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 Almanca karşılıklarını yazdım ve karşılarına da Türkçelerini yazacağım arkadaşlar. Ve aynı zamanda da telaffuzuna da dikkat etmemiz lazım. Bunu da tekrarlamış olayım. Benden sonra tekrar edebilirsiniz siz de. Evet, ilk rengim Schwarz. Schwarz. Bakın bakalım S C H sesi çıktı karşıma. Değil mi? Ş sesini veriyordu bana. Alman alfabesinde Ş sesinin olmadığını söylemiştik. Onun yerine S, C, H harfleri birleşince Ş sesini veriyordu. Schwarz neymiş? Siyah. Evet. Weiß, weiß. Bakın bu ses de bana çift S, yani keskin e, scharfe S'i veriyordu. Weiß, beyaz. Rot. Bakın dilimin ucundan R sesi çıkmadı arkadaşlar. Rot demiyorum da rot diyorum. Tamam mı? Kırmızı için. Red'e benziyor zaten bakın. Red, rot. Blau, blue, blau. Ne olabilir? Mavi natürlich. Grün, grün, green. Yeşil. Orange, orange, turuncu. Gelb, yellow, yani sarı. Violet, violet, purple arkadaşlar, violet yani mor. Lila, Almanca'da da lila arkadaşlar. Yani e, lila rengine, yani bu açık mor demek ya. Biz buna Almanca'da da lila diyoruz. Pink, pembe.
Rosa biraz daha açık pembesi, yani bunun gül pembe diyelim arkadaşlar. Yani daha açık pembe. Koyu olana pink, açık olan rengine de rosa diyoruz biz. Grau, grau, grey yani gri renk, evet. Brown, brown yani brown. Bu da kahverengi arkadaşlar. En sonda bir rengim daha var. Bu da türkiz yani turkuaz rengi. Okey. Almanca renkleri yazdık. Telaffuzunu yaptık. Karşılarına Türkçelerini yazdık. Hemen şöyle bir daha bir baştan geçelim. Ondan sonra ikinci bölüme geçelim. Herhangi bir şeyin rengini nasıl soruyormuşuz bakalım. Schwarz, siyah. Weiß, beyaz. Rot, kırmızı. Blau, mavi. Grün, yeşil. Orange, turuncu. Gelb, sarı. Violet, mor. Lila, lila rengi. Pink, pembe. Rosa, gül pembe. Grau, gri. Braun, kahverengi. Und türkis, turkuaz rengi arkadaşlar. Tamam mı? Gelelim şimdi bunun rengi nedir? Bu hangi renge sahip? Burada hem ist hem hat yazmışım arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, welche Farbe? Bu welch sorusunu hatırlamanız gerekiyor geçen dersten arkadaşlar. Ben ne demiştim size? Bu hangi soru kalıbıdır demiştik. Ve buradan sonra gelen isme göre, yani ismin artikeline göre ne oluyordu bunun son harfi? Bunun artikeli değilse mesela sonuna e gelmişti. E, günü sorarken hangi gün diye sorarken ne yaptık? Welcher Tag dedik. Değil mi? Welcher Tag. Bir e, das artikeline sahip bir şeyse dedik welches olur dedik. Bakın yine çıktı karşıma. Welche Farbe hangi renk demektir? Bu hangi renktir? Bu hangi renge sahiptir demek istersem ne yapacakmışım? Hat'ı kullanacakmışım. Bu hangi renktir diye sorarken de ist'i kullanacakmışım arkadaşlar. Tamam mı? Welche Farbe ist das? Atıyorum. E, bu mavidir diyeceğiz, tamam mı? Das ist diyoruz. Das ist blau. Tamam. Das ist grün. Das ist gelb. Vesaire vesaire. Und so weiter und so fort diyerek herhangi bir şeyin rengini biz bu şekilde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki hatlı bir soru soralım. Diyelim ki welche Farbe hat Neyi soralım arkadaşlar? Die Tomate. Tomate bu arada domates demek. Artikeli de die. O zaman cevabım çok açık değil mi? Die Tomate, die Tomate ist deyip rengini söyleyeceğim arkadaşlar. Neydi? Kırmızı. Bakalım. Rot. Okay. Die Tomate ist rot. Bir soru daha yapalım. Welche Farbe hat ne olsun mesela? Die Zitrone. Zitrone arkadaşlar limon, tamam mı? Die Zitrone ist gelb. Değil mi? Gelb neydi? Sarı. Rot kırmızı. Tamam mı? Bu örnekleri böyle çoğaltabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir şeyin rengini söylerken das ist, das ist, das ist deyip rengini söyleyebiliyorum. Ve hatlı sorularda da yani bunun bu herhangi bir nesnenin adını verdikten sonra hangi renge sahiptir diye de sorabiliyorum. Welche Farbe ile sorabiliyorum. Bunu da welche Farbe hat die Tomate dedim. Die Tomate ist rot dedim arkadaşlar. Domates kırmızıdır. Welche Farbe hat die Zitrone? Die Zitrone ist gelb dedim. Bu şekilde örneklerimizi siz de evde çalışırken çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim üçüncü bölüme. Burada ne yaptım? Was ist deine Lieblingsfarbe? Lieblingsfarbe neydi? En sevdiğin renk. Burada en sevdiğin renk nedir diye soruyor bana. Nasıl cevaplamam gerekiyor peki arkadaşlar? Burada deine dediğine göre ben benim demek için ne diyeceğim acaba? Bu da Possessiv dersimizde gördük bunları. Neydi benim demek arkadaşlar? Ya mein ya da meine'ydi değil mi? Mein, meine, mein. Artikellerine bakarsak eğer. Farbe'nin artikeli die olduğuna göre burada ben artık eminim meine yazmak zorundayım değil mi? Çünkü mein benim demekti. Artikeli die olduğu için meine olmak zorunda. Meine'den sonra hemen bu tamlayanı yazıyorum. Meine Lieblingsfarbe ist deyip rengimi yazıyorum. Zum Beispiel meine Lieblingsfarbe ist grün. Okay? Benim en sevdiğim renk yeşildir. Bunun altına da artık sizler kendi en sevdiğiniz renkleri yazabilirsiniz. Annenize, babanıza, arkadaşlarınıza senin en sevdiğin renk nedir diye sorarken artık bu cümleyi kullanabilirsiniz. Onlar da size meine Lieblingsfarbe ist diyerek e, en sevdiği renkleri söyleyecekler. Peki ben çoğul bir şey soramaz mıyım? Yani senin en sevdiğin renkler nelerdir diyemez miyim arkadaşlar? Tabii ki de diyebilirim. Birkaç tane en sevdiği renk vardır belki. Onu da şöyle yapacağız. Was ist yerine Ne yapacağız? Sind diyeceğiz. Çünkü ist'in çoğul çekimi neydi? Sind'ti. Was sind deine? Burası yine deine çünkü çoğulun da sind olarak çekildiğini biliyoruz. Was sind deine Lieblingsfarben? Artık burada mı Farben diye sormak durumundayım. Çünkü ne oldu? Bu sonuna bir n takısı alarak çoğul yaptım ben bunu. Was sind deine Lieblingsfarben? Senin en sevdiğin renkler nelerdir? Cevap verirken de meine diye başlıyorum gene cümleme. Meine Lieblingsfarben sind. Bakın ne yaptım arkadaşlar? Deine'yi aldım, buraya meine yaptım. Lieblingsfarben'i yine buraya yazdım. Sind'i de buraya yazdım. Tamam. Ee, burada sırada artık renklerimi söylemek var. Ne olsun mesela? Mavi, e, sarı olsun. Meine Lieblingsfarben sind blau und gelb. Tamam mı? Mavi ve sarı. Bu arada bir bağlacımız var. Und bağlacı ve anlamına geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Bir dersimizde de size bağlaçlarla ilgili bir ders yapacağım. Was sind deine Lieblingsfarben? Meine Lieblingsfarben sind dedim. Renklerim olduğu için en az iki tane olması lazım biliyorsunuz. Blau und gelb dedim. Okay? Ya. Arkadaşlar bu dersimizde ne yaptık? Şöyle bitirmeden bir toparlayalım. Renkleri öğrendik. İsimlerini neydi bunlar? Schwarz, Weiß, Rot, Blau, Grün, Orange, Gelb, Violett, Lila, Pink, Rosa, Grau, Braun und Türkis. Turkuaz rengi arkadaşlar. Bunları öğrendik. Arkasından herhangi bir nesnenin, bir şeyin rengini sormayı öğrendik. Welche Farbe ist das? Ya da welche Farbe hat das diyoruz. Buradaki hepsi e, yani bu hattan sonrası mesela das olmak zorunda değil, değil mi? Buraya bir isim gelebilir. Yani die Tomate, die Zitrone, der Apfel zum Beispiel. Ya Apfel bu arada elma demek. Yani buraya bir isim gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Nomen dediğimiz artikelli bir isim gelebilir yani arkadaşlar. Ne dedik burada? Cevap verirken de das ist blau, das ist pink, das ist grün, das ist gelb. Herhangi bir şeyin rengi neyse onu bu şekilde söylemeyi öğrendik ve bir nesnenin özellikle adını vererek bir rengini sorduğumuzda da welche Farbe hat die Tomate, welche Farbe hat die Zitrone diyerek onun rengini sorabil-, sorabildiğimizi gördük ve cevaplamasını da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Son olarak ne yaptık? En sevdiğimiz rengi sorup cevaplamayı öğrendik. Was ist deine Lieblingsfarbe? Meine Lieblingsfarbe ist grün dedik.
Bu bir tek rengim varsa eğer. İki ya da daha fazla rengim varsa en sevdiğim renkte Was sind deine Lieblingsfarben dedik arkadaşlar. Cevap verirken de meine Lieblingsfarben sind, çoğul olduğu için burası artık blau und gelb dedik. Okey. Umarım okey. Bugünlük de bu dersimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine her zamanki gibi sizden istediğim videoyu bir kere daha izleyerek bunu defterinize not almak. Ne kadar çok yazarak ve sesli okuyarak çalışırsanız, tekrarınızı yaparsanız o kadar kalıcı olacak öğrenmeniz ve buradaki örneklere benzer örnekler yapmanızı istiyorum, tamam mı? O zaman bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.